Hocam bize videoyu
Hocam bir dakika.
Hocam biz de videoyu alabilir
alabilir
Bir daha bir başlayalım.
miyiz?
Bir dakika dur.
Bir dakika hocam.
Bir dakika.
Tamam.
Orayı, o kısmı keseceğim.
Bir dakika hocam.
Şimdi arkadaşlar elimizde sodyum katısı var ve içerisinde su olan e, bir şişemiz var. Sodyum katısından bir miktar e, kazıyarak çıkartacağız ve su içerisine atacağız. Arkadaşlar e, ka- sodyum katısı üzerine su atılmaz, büyük bir patlama olur. O yüzden ufak bir metali su içerisine atarak çözelti hazırlanır. Şimdi ben kazıdıktan sonra, koyduktan sonra sen e, yanımda bulun zaten.
Tamam.
Hızlı bir şekilde balonla kapatacaksın ağzını. Çünkü e, H iki gazı çıkartacağız ve H iki gazının da hani balonu şiştiğini gözlemleyeceğiz çünkü.
Yoksa ölür. Yani şişecek.
Sonrasında e, balondan da bir yanıyor mu yanmıyor mu bir de onu gözlemleyeceğiz. Bunu uzaklaştıracağız çünkü Allah korusun bir patlama olursa su sıçrayarak daha büyük bir patlamaya sebep olmaması için bunu kapatıp uzaklaştıracağız.
Heyecanlandım hocam.
Suyu direkt onun içine boşaltacak. Ay. Hocam böyle bomba yapabilir miyiz? Sodyumla.
Mantıklı.
Yani patlama oluyor.
Yumurtayı öldürecek kadar
Allah'ım
Şu kadar bir şey kazıdım, biraz daha kazıyacağım. Bu kadardan balon küçük az bir şey şişme yapıyor sadece.
Cemiyet
Şu kadar kazıdım. Şöyle ekrana da gösterelim. Şimdi sen iyice açtın.
Evet.
Hazır mısın?
Evet. Hocam.
Şunu da uzaklaştıralım.
Ya evet. Şunları da uzaklaştırın bir dakika.
Sen biraz geçir.
Ne?
Gördüğünüz kadar.
Bismillah. Allah patlıyor patlıyor patlıyor. Ha, tamam bir şey olmaz. Eyvah. Hocam hani patlayacaktı?
Bekleyin sakin.
Patlama sonra. Patlama burada olmayacak. Patlarsa dedim. Çünkü çok katmadık.
Ha. Çok atsak patlar mı?
Şimdi ses duyuluyor zaten.
Evet.
Çözünüyor içinde. Ve gitgide en ortadaki o e, sodyum metali çözündü.
Çok korkuyorum ben.
Ve H iki gazı çıkması sebebiyle de balonumuz şişti.
Şimdi cam kırılır üstümüz gözümüz.
Ee, arkadaşlar camın e, zor, yani ısıya dayanıklı seçtik. Boraks olandan seçtik. En sağlam olan seçtik. Balon jojimiz.
Hı hı.
Hocam yanıyor mu deneyelim mi?
Şimdi içinde tamamen çözündüğünü gördünüz mü? Yani katısı hiç kalmadı, tamamen çözündü.
Bundan evet.
O zaman şu an e, bu çözelti nedir? Asidik mi, bazik mi?
Aziz.
Bazik. Normal bir bazik çözelti elde ettik. Aynı zamanda burada H iki gazı da var. Şimdi korkuyor musun?
Hayır.
Onu yakacaksın, ben de balonu açacağım. Öyle daha iyi bir patlama oluyor.
Oley.
Tamam hocam olsun.
Evet.
İstersen eldiven tak.
Olur. Eldivenler nerede hocam?
Orada şeyde, şu masanın üstünde.
Ben sadece Allah'tan korkarım, ben yapabilirim.
Ya şöyle de yapabiliriz. Şu balonu da yapabiliriz de balonu ben sıkıp da açtığımda hızlı bir şekilde
Hocam onları bana verin.
Aha.
çıktığı için olmuyor. Ama şöyle tutup çekince içerideki gaz çıkışıyla daha iyi bir patlama görülüyor.
İnşallah cam kırılmaz.
Yok, cam kırılmadı bir önceki şeylerde de ama yine de ne olur ne olmaz şey aldım.
Tamam.
Balon e, önceki deneylere göre daha fazla şişti yani bu kadar.
Bağırarak Buna göz verin.
Hocam şimdi tam olarak ben nereye
Ya
Şimdi sen
tutacağım?
Sem sen gözünü ne yapıyorsun lan zaten?
şuraya doğru tut.
Değil.
Yani direkt yakıp oraya doğru tutacağım.
Ha, ben ama bunu açacağım.
Tamam. Yakayım mı?
Yok. Bir dakika.
Evet. Oy.
Şunu da tutalım.
Hocam.
Bu kadar.
Hocam ne yapalım mı?
Hocam hidrojen bombası yaptım.
Jetim.
Arkadaşlar birinde
Almayın şunu.
Değil cidden bayağı.
sodyum hidroksit bazik sulu çözeltisi, diğerinde de e, sülfürik asit sulu çözeltisi var.
Böyle çekelim.
İkisini karıştırdığımızda tuz oluşuyor mu onu bir gözlemleyelim mi?
Evet. Tuz atalım.
Diğeri.
NaCl nasıl oluşur? NaCl nasıl oluşur?
Hocam bir şey ben.
Sen profesör müsün?
Şimdi dibine çöken bir şey yok ya arkadaşlar.
Evet.
Oluşan tuz suda iyonlaşıyor biliyorsunuz.
Tuz olmadı.
Yani tepkimeyi yazacağız şimdi H iki S O dört ve N A O H'tan hem asit baz mı hem de H iki oluşmuş mu yanı sıra onu gözlemleyeceğiz.
Ha bir de
Dibe çöken bir şey yok çünkü bu çökme çökelme tepkimesi değil. Ama, e, şu an nötr olduğunu da gözlemleyebiliriz aynı zamanda.
damıtır.
Yani içine bir pH koyduğumuzda renk değiştirmemesi gerekiyor nötrleştiyse. Dibe çöken olmadı çünkü iyonik bağlı bileşikler suda iyonlaşırlar.
Hocam damıtma yapsak tuzu